Benim hülyalarım, benim rüyalarım dünyadan daha büyük. Benim onun için insan hayal etmeden yaşayamaz ama benim dediğim gibi hayallerim dünyadan daha büyük.
60 liranız varmış. Your flight. 60 liranız varmış. Your flight. Ne kodum? Ne yapıyorsun arkamda göt?
Oyunuma drop giriyor.
Ama atlayamayız.
Atlarız lan salak. Buradan atlayamayacaksan amına koyayım.
Allah Allah. Her oyunda zaten standart olan şeyde beni bir
Dur.
slide
<laughs> Altıma sıçtım amına koyayım.
Bu koduklarım beni niye tek bırakıyorsunuz içeride?
Altıma
Götler sizi. Değil mi?
Emo kaldı içeride amına koyayım. Aa Mert
Mert Mert'i aşağıda sikiyorlar kanka.
İçeride bak.
Neyse boşver.
Ölmüştür bence o ama.
Yani böcek nerede?
Ananı sikeyim.
Bak kanka burada kapı var. Bak kapı burası. Gitme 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 gitme. Gitme. Amına kodum bunu gitti. Bak şurada köprü var.
Son gelen gaydir, son gelen gaydir, son gelen gaydir.
<laughs> Emo bekle. Lan köprü yıkılacak amına koyayım.
<laughs>
Burada mı? Burada mı? Burada mı?
O ne lan? Mert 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 eğil eğil eğil.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Eğil eğil eğil.
Ses çıkarma. Sanırım Mami'yi siktiler amına koyayım. Bence Mami gemide biliyor musun?
Kanka ses kaç kaç.
Gemidedir belki. Belki gemidedir. Belki gemidedir. Gemiye çık.
Yukarıda.
Gemi. Yukarı.
Ses ol ses ol. Robot orada. Ses ol.
Ses yapma. Arkan git. Emo. Emo arkana bak. Emo arkana bak. Gel gel gel. Buradan çıkılıyor galiba.
<gasps> Geliyor geliyor.
Buradan çıkılıyor galiba. Buradan çıkamıyor. Buradan çıkamıyor.
Kanka.
Amına koyayım. Buradan çıkamıyor. Emo. Amına.
Mert.
Ha.
Kapıyı bir açtım üzerime saldırdı orospu çocuğu.
Mert.
Mert öldün mü? Mert. Mert. Ne olur ölmedin. <laughs> Mert. Orospu çocuğu. Çıkarım ben buradan. Hoş. Amına koyayım. <laughs> Bu ne oğlum, hiçbir şey görünmüyor.
İşte girişi bulacağız.
Mert bir osur da şu sis kalksın.
İnelim bakalım.
Bataklık galiba burası ya.
Bataklığa düştük. Bataklığa düştük. Bataklığa düştük. Ölüyorum. Ölüyorum.
Kanka nasıl tutacağız mal? Amına koyayım, ne oluyor, başım dönüyor.
Yo.
Bu görüyor.
Kaç kaç. Kaç kaç. A.
Ananı sikeyim. Aleykümselam.
Ölmüşüz.
Allah Allah.
<clears throat> Müzik çok iyi.
Ya kapatmayın şu amına koydum oyunu başlayınca bir dinleyek şunu ya. Derim ya.
Geliyor.
Geliyor. Bir an önce uzaklaşmamız lazım.
Aha geliyor. Geliyor geldi.
Geldi. Oros.
Bunu al, bunu al, bunu al.
O ne oğlum, götüme mi sokayım onu, ne yapıyorum? Aa, burası şey değil mi lan? Mert'in havaya uçtuğu yer. Gel.
Örümcek gözükmüyor. Gittiğiniz yerde muhtemelen. Burada yok, burada yok, burada yok.
Ananı sikeyim.
Yukarıda! Yukarıda, yukarıda, yukarıda. Yukarıda.
Bağırma bağırma, gel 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 gel. Gelsene amına koydum, gel gel.
Kanka. Kanka gördün mü?
Gel gel.
Bir tane daha, bir tane daha geliyor. Bir tane.
Ne?
Kapat kapıyı, kapı korku.
Ananı sikeyim.
Gemi nerede? Ha şurada. Dur atlamayın sakın ha, ölürsün. Dur atlamayın sakın ha, ölürsün.
Gel. Oha çok güzel lan.
İyi la. Güzel görünüyor. Güzel görünüyor.
Çok güzel.
Sıkıntı yok.
Burada da korkmayız artık. Bak bir şey var. Aldım. İtem. Yumurta aldım.
Bu ne?
Yumurta.
Lan.
Atma. Ses geliyor ondan.
Çay. Çay içelim.
Al kanka.
Ona sakın basma.
Bas bakayım onu.
<clears throat> He, artık iyice bok yedik.
Amına koyayım. Aç.
Ananı
Amına kodum açsana şu gerizekalı. Amına koyayım senin ben.
Ya şalter patladı.
Oğlum açılmıyor. Açtım açtım onu.
Beyler.
Ne oldu?
Bir şey görüyorum şu tepede.
Ananı sikeyim.
Bilmiyorum bir şey orada ama beyler haberiniz olsun yani.
Aman. Neredesiniz? Neredesiniz?
SSK.
Oğlum!
Kodum sana. Sıçtım amına kodum.
Oğlum canım gitti. Amına onunu
Oğlum. Oha. Öldü mü o? Nasıl geçeceğiz? Koşalım bak. Sola doğru koşalım, tamam mı? Şu karşıya doğru. Koş. Son gelen gel, son gelen gel.
amına koydum.
Bacaklara bak.